Merhaba arkadaşlar, bugün Street Fighter kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Klasik hareket. Şimdi normal, zor, çılgını bitireceğiz. Hepsini tek tek yapacağız. Red Wings. Bu da geldi. Neyse biz Venganist'e gidelim. Wet Ring'i özgür kılın. Armanıyla ve Şorot'la müttefik oluşturdular ve dit hakkında dünyanın dar ediyorlar. Ve bu tarafsız ülkeyi özgür kılın. Bir bakalım. Evet, mızrakçının kalesi. Tabii biz yıkarız biraderim. Tamamdır. Ben bu kaleyi yıkmıştım bile. Evet. Şövalye geldi. Evet, sesini çıkardı. Ve dıt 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 bizim maksimum kılıççı. Evet, maksimum kılıççı. Evet, bizim 4 tane madencimiz var. Bunlardan 3 tanesi var. Ve 5. geldi ve 6. geldi. Şimdi hem okçu göremiyorum ben. Aa, saldırıya geçti. Ben varken saldırıya geçemezsin lan. Sen hayırdır oğlum lan? Hayırdır he? Hayırdır. Hayırdır lan sen? He? Hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Sen hayırdır biraderim? Kime mızrak saplıyorsun he? Al lan o zaman. Hıa. Gel lan buraya. Demek sen de katılırsın he? Çürümüş beyin. Gel lan, kafana mızrak açacağım. Al bunu sağ. Al lan bunu. Evet. Evet. Düşürdük onu. Neyse ben kaçayım. Bunlar saldırıya geçiyorlar. Demek he. Demek he. Ayıp ettiniz. Cidden ayıp ettiniz. Ayıp ettiniz lan oğlum he. Benim adım Caner. Bu işten vazgeçmem. Gel gel lan buraya, kafa atayım sana. Watch out! Watch out! Watch out! Eyvah.
Bana sen veremezsin lan. Sen bizim kalemize saldırdın lan. Artistlik rastlıyorum lan. Kimse bana artistlik rastlayamaz lan. Geberin lan o zaman. Al size kafa. Bugün kahvaltıda kafa var. Hua! Öldü. Hua! Aa, bana da kafa attı herif. Al lan o zaman. Başlara şövalye çağırıyorlar. Sağ deren. Biz böyle kafa kafa ata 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 bitiremeyiz ki ha mızrakçı. Haydi golem lan, sağ mızrak atacaktım ama neyse. Yine iyisin. Tamam, kaleyi yıkalım. Takviye mi? Ancak okçular gel. Al lan onu. Kime attım ben mızrağı? Kaleye mi attım ha galiba? Mızrağım nerede? Neyse ben kaleyi yıkayıp. Baksana kalenin tipe. Iy, tipsiz kale bu. Iy ıy, kimse sevmez. Ha, bir tane mızrakçı daha. Bu kaçta kale. Tam atayım derken kale yıkıldı. Victor, zafer. Ve bir tane sandık açacağız. Önce bir kişi yükseltek. Kimi yükseltsek? Mademci. Ya da neyse, mademci olur. Mağaza. Sandıklar bölümü. Açalım bir tane bir sandık. Acaba ne çıkacak merak ediyorum. İnşallah kostüm çıkar. 10 elmas. Kostüm! Aa. Acaba kimin kostümü? İnşallah bademci değildir. Yoksa bir gece dedeye mi geldi? Evet, dede kostüm gelmiş. Deprem yeteneği sahip bu kostümler. Sanırım bu bisiklet kostüm sanırım ölen sonra zombi olarak canlanıyor. Öyle biliyorum yani. Neyse. Devam edelim. Hiçbir şey almıyorum. Evet. Nomas. Devlerin olduğu yer. Nomas Lang'ı. Nomas Lang'da yerliler de devasa canavar olduğunu söylenir. Bir bakayım. Devlerin kalesi var. Dur lan, bir tanesi bir tane kılıççı hali. Acaba bu devler nasılmış? Çok büyükler mi yoksa tepe gözler mi? Ya da elinde sopa varken adam kafasına mı dövüyorlar? Ana kaç tane tapacılar çağırdı.
Sanırım dev çağırmak için her şey. Aa, dev geldi. Oo. Ama heykelde gibi değil. Heykelde büyüktü ama bu böyle küçüktü. Neyse. Devler taktır. Unutmayınız. Aynı şövalyede gibi. Ana saldırıya geçiyor. Herif saldırıya geçiyor. Tamam, onu nasıl yendiğimi biliyorum. Bot bu. Tamam, göstereceğim size taktiği. Bak. Ne olmalı? Vur abi. <laughs> Şöyle devi öldürebilirsiniz. Ben bunu şövalyeyle öldüreyim. Sen geri çekil birader. Allah onu. Öldü. Evet. Şövalyecik devi öldürdü. Helal be o şövalye ya. Helal. He, tamam. Akıllı uslu çocuk oldun. Orada 3 tane okçu çağıralım. Şimdi saldırıya geçeceğiz ve devler kalesini yıkacağız. Yerliler deve dönüşmüşler. Elinde sopa. Elinde bir tane ceset. Abi cesedi nasıl öldürmeye başardın? Neyse. Bir de makil lazım. Bilgacan dede yani. Bilgacan dede gerçek sanmı aslında şakası da söylüyorum. Bilgacan dede Keloğlan da var. Ama normalde Makil'in ismi onun. Ama ben ona Bilgacan demek istiyorum çünkü Bilgacan dede yakışır ona. Tamam. Bilgacan dedeyi çağıracak kişiyi bulduk. İki tane dev çağırıyorlar. Ha evet. Makil! Bilgacan dede bizi kurtar. Saldırıya mı geçecekler? Hem. Bizimki öldürür galiba. Öldürür mü? Maksimum kılıççı var. Maksimum okçu var. Maksimum okçu var. Silah maksimum olan bir şövalye var. Acaba kimi yükselteyim? Şövalyeyi yükselteyim ya da devi. Evet evet, devi yükselteyim ben. Evet, dedemiz geldi.
Tamam, iki tane bücür olsun. Yok lan, dört tane bücür olsun. Bir tane daha çağırırım birkaç dediği. <coughs> Bu herifler ordu mu kurup da saldıracaklar? Dur acaba. Ha, aklıma fikir gelmemiş. Ben şöyle ok atarak saldırabilirim ya. Ne kadar don kafalıyım ben. Aslında kaleye hasar verebilirim. Üçüncü dev çağırmışlar. Tamam, bizim ordu saldırın. Hey. Hı. Al lan onu dev. <clears throat> 400 hasar ye lan. Hı. Bir tane de öldü. <clears throat> İşte fırsat da fırsat. Kaleyi yık. Onlar savaşırken ben de kaleye zarar vereyim. Aa, takviye çağıracaklar. Ana, takviye çağırmışlar. Oğlum, iki tane dev mi çağırdınız? Enayi, enayi misiniz? İki tane dev ne oğlum? Kaleye hasar vereyim. Evet, kaleye geldi. Deve kafa atıyorum. Evet, deve kafa attım ama düşmedi. Çünkü büyük herif. Evet, yıktık. Evet. Tamam, kaleyi yıktık. Güzel. Hı. Acaba ben kim yükseltsem? Devi mi, şövalyeyi mi? Ya da çapacı mı? Kalkan iyi. Tamam, kalkan yükselteyim. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıda videoyu beğenip abone olursa sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bum.